Optik illüzyon ya da göz yanılsaması, görsel olarak algılanan görüntüler ile nesnel gerçekliğin farklı olduğu durumlar içinde kullanılan bir terimdir. Optik illüzyonlar genelde görsel algılamamızın aldatılmasıyla oluşur. Merkezdeki daireler. Hermann Ebbinghaus'un illüzyonunda ortadaki turuncu dairelerden soldaki küçük, sağdaki büyük gibi görünse de bu sadece bir göz yanılsaması. İki turuncu dairenin de boyutları aynı. İllüzyon şu şekilde çalışıyor. Boyutsal olarak birbirinin aynısı olan iki daire var. Ancak bu dairelerden biri daha büyük dairelerle çevriliyken diğeri daha küçük olanlarla çevrili. Dizilime bağlı olarak gelişen algı farklılığı sonucunda büyük dairelerle çevrili olan daireyi küçük dairelerle çevrili olandan daha küçük algılıyoruz. Ortada yanıp sönen yeşil noktaya uzun bir süre odaklanın. Çevresindeki sarı noktaların birer birer kaybolduğunu göreceksiniz. Ardından gözünüzü kırpın ve geri dönsünler. Bu yanılsama Troxler etkisi olarak biliniyor. Sarı noktalar aslında hiçbir yere kaybolmuyorlar. Fakat beynimiz ve gözümüz o noktaya sürekli odaklandıkları için diğer noktaları görmüyorlar. Coffee Wall illüzyonunda paralel gibi görünmeyen yatay çizgiler birbirine aslında paralel. Bu illüzyon siyah beyaz karelerin dizili olduğu bir düzende yatay ve birbirine paralel çizgilerin eğik gibi görünmesine dayanıyor. İllüzyonu yaratmak için iki püf nokta var. Birincisi, karelerin etrafı mortal denilen gri çizgiyle çevrili olmalı. Çünkü gri, siyah ve beyaz arasındaki geçiş rengidir. İkincisi, aynı renkteki kareler aynı sütunda sağlı sollu kaydırılarak belli bir düzene göre yerleştirilmeli. Bu gördüğünüz göz yanılsaması bin sekiz yüz yetmiş yılında Ludwig Hermann tarafından kazara fark edilen bir illüzyon. Siyah bir arka plan üzerine ızgara şeklinde çizilen beyaz veya çok açık tondaki renkler, ızgaradaki parçaların kesişim noktalarında ortaya çıkan gri hayalet lekelerdir. Doğrudan kesişim noktasına bakıldığında yok olurlar.
Bu illüzyon ise bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Amerikalı psikolog Joseph Jastrow tarafından fark edildi. Şekilde görülen iki parça özdeştir. Ancak alttaki daha uzun görünmektedir. Çünkü üsttekinin sol iç bükey köşesi alttakinin sol dış bükey köşesine denk gelmiştir. Ve bu yüzden beynimiz onları farklı boyutta algılar. Bu illüzyon bin dokuz yüz elli beş yılında İtalyan bir psikolog Gaetano Ganizia tarafından fark edilmiştir. Görüntüde beyaz eşkenar bir üçgen görülmektedir. Ancak öyle bir şey çizilmemiştir. Fakat beynimiz burada beyaz bir üçgenin var olduğuna inanıyor. Optik illüzyonların en eğlencelerinden olan hareketli illüzyonlar, etkileşim halindeki renk şekillerinin kullanışına dayalı olarak hareket halindeymiş gibi görülür. Bu linkten resme büyük boyutta bakabilirsiniz. Bu resmin hareketsiz olduğunu unutmayın. Herhangi bir şekilde anime edilmiş değil. Fakat siz bu aşağıdaki hareket eden noktaya baktığınızda iç bölüm içe doğru hareket ediyormuş gibi gözüküyor. Eğer gözlerinizi merkezde bir noktaya dikerseniz ve hareket ettirmezseniz bu göz yanılsaması duruyor. Erol Kidibek bu göz yanılsamasını tesadüfen kaleidoskop görselleri üzerinde çalışırken keşfetmiş. Resme bakarken kafanızı ileri ve geri oynattığınızda renk bloklarının büyüyüp küçüldüğünü görebilirsiniz. Bu üç otomobil farklı boyuttaymış gibi gözüküyor. Fakat gerçekte hepsi tam olarak aynı boyuttaki aracın kopyasıdır. Panzo yanılsaması beynimizin nesnelerin boyutunu arka plana göre yargılamasından meydana gelmektedir. Eğer bir cisim diğeriyle aynı boyuttaysa fakat daha uzakta gibi görünüyorsa muhtemelen daha büyük olduğunu düşünüyoruz. Ama hiç de düşündüğümüz gibi değil. Eames odası illüzyonu bizim derinlik algımızı yok ediyor. Tamamen açı ve duvarın yapısıyla ilgili bir durum. Bu görmüş olduğunuz kadın dansçı saat yönüne doğru mu yoksa saat yönünün tersine doğru mu dönüyor? Sağdaki ve soldaki diğer dansçılara baktığınızda ortadakinin dönüş yönünü değiştirebilirsiniz. İlk baktığımızda merkeze doğru döngüsel hareketler yapan ve renk değiştiren noktalar mı görüyorsunuz? Ama tek bir noktaya odaklanırsanız aslında hepsinin düz bir çizgiyi takip ettiğini göreceksiniz.
Believe It çözülememiş bir çizim ve gerçekte var olması imkansız bir cisimdir. üç adet silindirik uç gibi görünen çıkıntılar ortak noktada dikdörtgensel bir hal almaktadır. Birazdan on beş yirmi saniye boyunca resimdeki kadının burnundaki noktaya odaklanacaksınız. Daha sonra başka bir yere bakarak kadının resmini göreceksiniz. Hem de renkli olarak. Şimdi kadının burnundaki noktaya odaklanın. Şimdi başka bir yere bakarak gözlerinizi hızlı hızlı kırpmaya başlayın. Kadını renkli olarak gördünüz mü? Şimdi size bir sorumuz var. Gördüğünüz bu resimde şu anda on iki tane karikatür bulunuyor. Şimdi ise on üç. Peki sonradan bu bir karikatür sizce nereden geldi? Nasıl geldiğine dair bir fikriniz varsa yorum bölümüne yazın. Temel olarak üç tip optik illüzyon vardır. Değişmez optik illüzyonlar temsil ettiği nesnelerden farklı algılanan görüntüler oluşturur. Fizyolojik optik illüzyonlar gözlerin ve beynin belirli bir tür aşırı uyarılması, parlaklık, renk, boyut, konum, hareket ile etki gösterir. Bilişsel illüzyonlar bilinçsiz çıkarımlar sonucu oluşur. Baktıkça kaybolan noktalar. Ortadaki siyah noktaya odaklanın, diğer renkli noktaların kaybolduğunu göreceksiniz. Videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yeni yükleyeceğimiz videolar için de abone olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yeni video yüklediğimizde bildirim alamıyorsanız kanalımızın ana sayfasındaki dişli simgesine tıklayın ve ardından bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder ifadesine tik atınız.